Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Prosu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün iki video atmaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır video atmadığım için bugün iki video gelecek arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Minecraft'ta Survival hayatı ile karşınızdayım. Burada domuzlar momuzlar var. Şunları keselim. Uzun zamanda bu hafta başladım Minecraft oynamaya ama ben önceden yaklaşık 2019'dan falan oynuyordum ben daha şey yokken, telefonum yokken. Şu an tablete geçtim geri ama o telefon hala var. Sadece Minecraft videosu çekmek için tablete geçtim. Şimdi tamam, şöyle deri 2. İyi inek varmış ya burada. Yemek kıtlığımızı çekmeyeceğiz artık. Abi bir dur yerinde. Tokatlanırsın böyle yoksa. Şimdi başta ilk bir yatak. Şöyle bir yatak ve bir adı neydi şeye ihtiyacımız var. Odun burada bir sürü var. Gördüğüme göre. Hop. Yanlışlıkla düştük. Şuradan bir şey yapacağız. Bir koyun olması lazım ya. Koyun yok, ben yaşayamam. Abi iki yavrusu var. Yok, ben bunu öldüremem. 3 oğlu, oha 3 tane dedik, 3 tane çıktı lan. Şansa bak. Aa, kastı biraz. Heh. Gel. 4 oldu. Orada da bir tane gri var. O griyi almayacağım şu anlık ya. Şunlarla ben bir yatak yapacağım kendime. Şöyle odun kazacağım arkadaşlar da reklam. Kusura bakmayın. Artık ama reklam çıkmayacak. Onları düzelttim. Şimdi şöyle bir odun toplayalım. Ben şu taraflardan da toplayabilirim. O taraflardan da. Hangi? Ama yüksek ihtimalle o taraflardan toplarım. Oradan uzaklaşırım, buraya gelirim. Bir odun toplayıp geliyorum. Hele şükür be, bir stek toplayabildim. Balta finish zaten. Bayağı da açlığım var ya. Neyse şimdi bir fırın, bir kazma yapacağım ilk önce, sonra fırına geç. Tamam. Abi. Ya şuraya hala kılıç yapıp yapmadım kendime ya. Bu ara zaten akşam oldu. Akşam oldu, sonra sabah oldu biraz. Hala toplamaya devam ettim. Yine hava kararacak. Benim acil yatak yapmalıyım. Burada yatarız. Bir günlük dışarıda yatsak bir şey olmaz.
Ya ağaca gerek yok ki. Neyse. Crafting yaparız. Şunların hepsini çarp şimdi. Oh mis gibi. Şöyle sesim size daha iyi gelsin. Mikrofonu yakınlaştırdım. Şimdi. Herkesi lobiye götürüyoruz. Bir kazma yapalım kendimize. Şöyle kazmayla. Nasıl şu taraflarda maden vardı ya. Onlara ne oldu? Abi olmazsa çiğ yiyeceğim çünkü. Ekran yapış yapış ya. Siz de büyüyün lan artık. Heh, tamam. Şuraya geçebiliriz. Şöyle artık malzemelerimiz direkt taştan yapacağım. Hiç odundan falan yapmayacağım. Direkt taş. Şöyle şunları da alalım. Şimdi şöyle kaç taş oldu vallahi ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu ara like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anlık 20 tane toplayalım. 8'ini fırına vereceğiz. Kaz, ay şey, kılıç, kazma falan ev. Bu bölümde evi yetiştirebilir miyim? Ben de onu bilmiyorum. Daha emin değilim fazla. Bunu da alalım hadi hadi hemen hemen çabuk çabuk. Kaç oldu? 28 bari 30'a tamamlayalım. Tamam 30 tane oldu. Ya abi büyüyün siz de. Şimdi şu anlık geçici bir ev yapacağım. 64 taneyi boşuna mı topladım? Evet boşuna. Öyle küçük bir ev. Nadir. Ondan sonra zaten büyütürüz. Klasik ev yapacağım ya. Uzun zamandır bu ev yapmıyordum Minecraft'ta.
Şu kadar uzunluk yeter. Zaten içine çok bir şey koymayacağız. Bu bize 4-5 bölümlük yetecektir. Heh, doğru. Crafting'i ver bana. Neredesin crafting? Burada. Acil şu fırını yapacağım. Odunlarla pişireceğim. Zorundayım çünkü yoksa açlıktan öleceğim. Tamam, 20 tane odun koy. Şunları şöyle yerleştir. Tamam. Küçük bir ev yapmış olabilirim. Şimdi. Şunları şöyle topluyorum. Güneş şu an tepemizde. Arkadaşlar bugünkü Gunstar 4'ü izlemediyseniz Murat'ın hayatını hemen gidip izleyin arkadaşlar. O da bayağı güzel oldu. Neyse şunları bırakak da evimizi şunları yapmaya başlayalım. Bunlar çok uzun sürecek. Şöyle. Hadi bakalım, combo yapıyorum. Şu anlık bir 64 bu odun yetecek mi bu eve? Yeter yani var. Abi enir oluyorum şunları koyunca bak. Tamam şöyle. Şöyle. Daha çatı var bir de. Çatıyı zaten yaparız. Bir de kömüre ihtiyacımız var ya. Bir tık kömür yapsak iyi olacak. Çatımızı kapatalım. Biraz oduna ihtiyacımız olacak ama ya. Yetmeyecek gibi.
Siz bu tarafları izlemeyin. Ben videoyu durdurayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Şöyle iç dışından göstereyim. Akşam da oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi evimiz şu şekilde arkadaşlar. Bu geçici bir ev sadece arkadaşlar. Öylesine yaptım yani. Şu anlık bu barınak diye. Zeminini de yapacaktım ama odun yetmedi. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.